Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim derslerimize son hızla devam ediyoruz. Üçüncü dersteyiz. Üçüncü derste harflerin başta, ortada ve sondaki hallerini beraber işleyeceğiz. Başta, ortada ve sondaki hallerini bilmemizin önemi şudur. Kur'an-ı Kerim'i okurken harflerin başta, ortada ve sondaki yazılışlarını bilmezseniz bu defa harfleri tanımakta zorlanırsınız. Harfleri tanımakta zorlanırsanız bu da Kur'an okumanızı yavaşlatacak. Belki okumanıza da mani olacak. Onun için burada hiçbir eksiğin olmaması lazım. Hatta ve hatta şunu da diyebiliriz. Elifba'da ileriki derslerde kelimeleri okuyabilmeniz için evvela bu harflerin yazılışlarını çok iyi bir şekilde tanımanız gerekmektedir. Mesela şu elif harfine bakalım. Elif harfinin mesela başta yazılışı bu. Ortadaki yazılışı ise şu gördüğünüz, hemen işaret ediyorum. Bu gördüğünüz harftir. Mesela bu ortadaki yazılışını bilmezseniz bu defa o geldiği zaman bir kelimede ona rastladığınız zaman bu defa zorlanacaksınız. Harfi tanıyamayacaksınız. İşte onun için bu dersi tanımak, bilmek önemli. Bu derste çok iyi şekilde çalışıp bütün harfleri çok iyi bir şekilde tanımanız gerekmektedir. Öncelikle bunun önemine dikkat çekmek istedim. Şimdi dersimize geçelim inşallah. Evet, başlıyoruz. E, I, Ü, B, B, Bü, T, T, Tü, S, S, Sü, C, C, Cü, H, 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 Hu, D, D, Dü, Z, Z, Zü, R, Ri, Ru, Z, Z, Zü, S, Si, Sü, Ş, Şi, Şü, Sa, Si, Su, Da, Di, Du, Ta, Ti, Tu, Za, Zi, Zu, A, I, U, Ga, Gi, Gu, F, Fi, Fü, Ka, Ki, Ku, K, Ki, Kü, L, Li, Lü, M, Mi, Mü, N, Ni, Nü, V, Vi, Vü, H, Hi, Hü, Y, Yi, Yü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Elif'ten Y'ye bütün harflerin başta, ortada ve sonda yazılışları ve okunuşu bu şekildedir. Bunlara çok iyi çalışıp bu harfleri gerekirse yazarak çok iyi bir şekilde çalışıp harfleri tanımanız önemlidir. Ki bu dersler burada bir harfleri tanımak noktasında ileride bir sıkıntı yaşamamanız için çok önemlidir.
Aşağıda hemen ayetimizi okuyoruz. Kehf suresi 27. ayette. Rabbinin kitabında sana vahyedileni oku. Onu kelimelerini değiştirebilecek yoktur.